Doğal şekerler ve kullanımı. Şeker genellikle zararları ile bilinen bir besindir. Ancak aşırıya kaçılmadığı müddetçe şekerin de birçok faydası bulunmaktadır. Besleyici birçok mineral içeren şekerin faydalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Şeker enerji verir. Doğal besin maddeleri ve mineralleri içerir. Bunlar da sağlık için çok yararlıdır. Şeker aynı zamanda beyin fonksiyonlarının çalışmasına yardım eder. Şeker depresyonu tedavi eder. Bir insanın günlük tüketmesi gereken şeker miktarı kadınlarda yirmi gram yani yüz kalori, erkeklerde ise otuz beş gram yani yüz elli kaloridir. yüz gramlık şekerde ise dört yüz üç kalori bulunmaktadır. Şeker içinde bazı besin değerleri bulunur. Bu besin değerleri şöyledir. yüz gram şeker içerisinde yüz gram karbonhidrat bulunur. iki miligram potasyum